Koyun kovalıyor koçlar. Koçluklar. Kafasını kanatmış. Kuyruğunu kanatmış sıpa. Arkadaşlar, bazı arkadaşlar Kızıl yurt neresi, nereye bağlı diye soruyorlar. Kendini tanıt diyorlar. Ben Erdal Şenoğlu. Sivas Şarkışla ilçesine bağlı köyündenim. Ancak Kızıl yurt sadece bir araziye benim kendi özel davarımın yayıldığı yerin ismini koydum yani buraya. Kızıl yurt diye. Yoksa böyle bir resmi bir köy yerleşim alanı değil. İsmi tercih ettiğim için koydum. Yani arazide biraz kızıl topraklı olduğu için Kızıl yurt dedim. Tekrar belirtiyorum. Ben Erdal Şenoğlu. Ben Sivaslıyım. Şarkışlalıyım. Durum böyle arkadaşlar. Herkese kolay gelsin. Bereketli olsun. Hava böyle bir bölge bölge yağıyor. Buralara yağmur yağmıyor ama bazı yerlere şu anda yağıyor. İnşallah buraya da yağar. Çünkü yağmur olmadı mı ne ekin olur ne ot olur. Verimsiz bir yıl olur yani. Zaten üreteni bir darbe, yönetenlerden, tüccarından her tarafta bir saldırı var. Bir de ot olmayıp böyle dağ taş yeşil olmazsa yem parası, yem maliyeti, bilmem ne maliyeti, bir de o girer. İnşallah hiç olmazsa burada bir rahat ederiz.
Tekrar belirtiyorum. Et pahalı diyen arkadaşlar, et alamıyoruz, bilmem ne yapıyoruz, maliyetler çok yüksek diyen arkadaşlar şu havalarda gelirler, bir bakarlar. Bu şartlarda üstümüz üzerimizde yağmurlukla, ayağımızda çizmeyle yani maliyetlere burada girmiyorum yani ilacına, innesi bilmem şu bu demiyorum ama gelirler bizim koşullarda yaşam sürdürürler. Ondan sonra etin maliyetini öğrenirler. Maliyeti var mı yok mu o zaman görürler. Ama sıcak kombiye sırtını dayayıp da koltukta oturup burada et fiyatı belirlemeye kalkarlarsa bu iş olmaz. O zaman olmaz arkadaşlar. Tabii bizim burada nasıl bir koşulda hayvancılık yaptığımızı kimse göz önünde bulundurmuyor. Bugün tüccarlar bile 10 liralık koyunda yarı yarıya kar edeyim diyor. Yani sen beslemişsin, bakmışsın ilacına, innesine bakmışsın demez. Yarı yarıya kazanır. Doyumsuz bir toplum. Doyumsuz bir toplum. Yani doyumsuz. Doyumsuzluğu da hep alt tabakayı ezerek doyacağını zannediyor. Üst tabakaya diş geçiremiyor ancak bizim gibi alt tabakalara bir takım ileri geri yorumlarda bulunabiliyor. Ama ensesi kalınlara herhangi bir yorumda bulunamıyor. Bugün sıvı yağlar, sanayi yağı insanları kanser ettiği söyleniyor. <clears throat> Hastalık yaydığını söyleniyor ancak kimse itiraz edemiyor. Kimse yok bu yağ beni hasta ediyor, ben bunu almayayım diyemiyor. İsterse 10 katına çıkartsa yine alıyor. Ama bize geldi miydi? Vay, et bakalı, et bakalı bilmem ne. Et bakalı, süt bakalı. Böyle bir şey var, kampanya yürütüyorlar.
Yani bizim nasıl bir yaşam sürdüğümüzü bakan yoktur. Bu iş böyle arkadaşlar. Ama kazanan her zaman üreticiler olacak. Yani hangi koşulları dayatırsa dayatsınlar, hangi iktidar gelirse gelsin, Türkiye'de mutlaka mutlaka ama üreticiler kazanacak. Üretenler kazanacak. Sömürü düzeni yıkılacak arkadaşlar. Bu çark son oyunlarını oynuyor. Dünyada böyle yani. Dünyada, sadece Türkiye'de değil. Yıkılacak. Herkese kolay gelsin. Bereketli olsun. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere.